Ne dediler? Dört gün boyunca İstanbul'da gösteri yürüyüşü, toplantı, toplanmak yasaktır. O kararı alanlara, aldıranlara söylüyorum. Bu alanı görüyor musun? Bu meydanı görüyor musun? Bir başına bir başına bir parti ile verilecek bir mücadele değildir. Biz Ekrem Başkan'ın arkasına yüzler, binler, on binler, milyonlar tüm Türkiye'ye geçeceğiz. O yürüyecek, biz yürüyeceğiz. Erdoğan meydanı duyuyor musun? Sen meydanlardan korkarsın, kalabalıklardan korkarsın, sokaklardan korkarsın ama İstanbul senden korkmuyor. İstanbul senden korkmuyor.